Bazı insan da kendisine yardım eden insana o kadar fazla muhabbet besliyor ki muhabbette sınırı aştığın zaman da putçuluk yaparsın. Bir beyit vermiş, mahlukların en üstünü insandır, yüksek makamdan mahrum olan da odur. Hem mahlukların en üstünü hem de en yüksek makamdan mahrum oluyor. Çünkü küçük şeylere takılıyor. Bazı insan da kendisine yardım eden insana o kadar fazla muhabbet besliyor ki muhabbette sınırı aştığın zaman da putçuluk yaparsın. Putçuluk yaparsın. Bakın geçen gün bir resim paylaştım profilimde. on Kasım Mustafa Kemal'in ölüm yıldönümü biliyorsunuz. on Kasım. on Kasım dolayısıyla bu ülkede yaşayan insanlardan, vatandaşlarımızdan bazıları bazı tweetler atmışlar. Twitter. Üzülmüşler o insanın öldüğü için. Olabilir. Her insanın ölümüne üzülebilirsin. Burada garip olan şu, o insanı tweetlerinde bir ilah, bir peygamber ve kutsal bir kişi olarak yazmışlar. on on beş tane tweet'i birleştirmişler, bir caps yapmışlar. Aman Allah'ım, o caps'i bir okuyun, tweetleri bir okuyun. Yeryüzünde bir peygamber varsa bu mutlaka atamız olmalıdır. Ben başka bir peygamber tanımıyorum. Şirk, ya hayatınızda şirk diye bir şey duymadınız mı ya? Şirk, Allah'a eş koşmak. Bir din varsa bu İslam olmamalı. Mustafa Kemal dini olmalıdır. Allah aşkına bu sevgi nedir? Sevgide limiti aştığın zaman putçuluğa gidiyorsun işte, bak put. Yapma bunu. Her insanı sevebilirsin ama limiti aşmaman gerekiyor. Sen burada limiti aşıyorsun. Ki benim kitabım Kur'an değildir. Arap'ın kitabına bakmam. Benim kitabım nutuktur. Açık bir şekilde Allah'ın kitabını reddediyor. Bunun adına sevgi diyor. Böyle sevgi olmaz. Bu putçuluktur. Kutsal olan kitap budur. O ise insan yazmasıdır. İnsan yazmasıyla Allah yazması olan bir kitabı nasıl yan yana koyarsın? Şirk diye bir şey duymadın mı hiç? Allah bu insanlara hidayet versin kardeşler. Amin. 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 Eğer toparlanıp geri dönmezse ondan daha mahrum yoktur kimse. O insan o bağımlılıklarından toparlanıp da Allah Teala'ya geri dönmezse en mahrum olan o olur. Bir hayvandan dahi aşağı düşebilir. Kardeşler, melekte akıl var, nefs yok. Hayvanda nefs var, akıl yok. İnsanda hem nefs var hem akıl var. Görüyor musunuz kardeşler? Bak sınav, sınavımıza bakın. Bizde hem nefs var hem akıl var. Şimdi yapacağımız seçimler o kadar kritik ki şu dünya hayatında yapacağımız seçimler bizi ya melekten daha üstün bir konuma geçirecek ya da hayvandan daha aşağı bir konuma. Seçim bizimdir. Ya sağcısın ya solcusun. Son paragrafı da okuyayım hem bitirelim. Halbuki insanın her mahluktan daha üstün olmasına sebep de yine her şeyin kendisinde bulunmasıdır. Her şeyi kendinde topladığı içindir ki insanın aynası mükemmeldir. Bütün mahlukların aynalarında görünenlerin hepsi yalnız onun aynasında bir arada görünmektedir. Bunun için de insan mahlukların en iyisi olmuştur. Aynadan kastı nedir? İnsanın kalbidir. Kalp yere göğe sığma, sığmam mümin kulumun kalbine sığarım denilen bir makamdır. Hududu yoktur. Bu aynayı temizlediğin zaman tecellileri almaya başlarsın. Kokuları almaya başlarsın. Kimsenin göremediği şeyleri görmeye başlarsın. Kimsenin alamadığı kokuları almaya başlarsın.
Bunun için de insan mahlukların en iyisi olmuştur. Mahlukların en muhtacı, en mahrumu, en kötüsü de yine bu sebepten insandır. Bunun içindir ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi peygamber insandır. Ebu Cehil gibi bir melun da insandır. Kardeşler, yaptığı kıyasa bakın. Muhammed Aleyhisselam peygamber, bir insan. Ebu Cehil, İslam'ın en büyük düşmanı, Muhammed Aleyhisselam'a küfreden, yüzüne küfreden bir adam. Bu da insan. Ama melun, lanetlenmiş. Kıyamete kadar bütün müminlerin lanet okuyacağı bir insan. Kötü seçimler yaptı. Muhammed Aleyhisselam'a tabi olanlar da iyi seçimler yaptı. Bu fakirlerin bir araya, bir araya toplanmasına Allah Teala'nın sebep kıldığı büyük nimet şüphe yok ki sizsiniz. Batınların cemiyeti de sizin sayenizdedir. Elbette evlat babası gibi olur müjdesine bakarak bütün ümitler sizdedir, diyor ve imam mektubunu bitiriyor. Allahü Teala idrak edip anlamayı ve amel etmeyi hepimize nasip etsin. Kardeşim bir haber okuyacağım, vaktin var mı?
Hocam bir saat oldu şu an.
Bir saat olduysa limitim dolmuş demektir. Bakışlar sertleşmeye başladı. Herhalde evden, hanımlardan.